Dün Kavaklı'da bir hemşehrimiz, evet şimdi ismini söyleyeyim, Kavaklı'da bir e, ailenin yüz yirmi lira, yüz otuz lira aylık bütçesine katkı yapmışız. Ekmek, halk ekmeği açtığımız için. İsim vermeyeyim, söyleyen kişi tanırsınız. O hesabı yapmış. Sadece halk ekmek açıldıktan sonra bir aileye. Düşünün, Silivri'de otuz sekiz kırk bin arası aile var. Ben şeyden gideyim, bina sayısından giderek söylüyorum. Tam yaklaşık olarak yüz on altı bin nüfusu dörde bölerseniz aşağı yukarı kırk bin civarında, şey yüz on, yüz seksen bin nüfusu dörde böldüğünüzde kırk beş bin civarında ne yapar? Hane yapar. Yani kırk kırk beş bin civarında hane. Ama her hanede bu ekmeği al, almadığını kabul ederseniz yarısını kabul edelim. yirmi bin haneye ulaşmış olacağız. Yani bu kadar insana aylık bütçesinde yüz lira, yüz elli lira katkı yapmış oluyoruz. Bunun değeri aslında çok daha büyük. yedi sekiz trilyon civarında falan para yapar yani bu rakam. Biz bu kadar e, avantajı yıllık üç yüz dört yüz milyonla, üç yüz dört yüz bin lirayla sağlıyoruz. Yani yedi sekiz trilyon bir avantaj sağlamak için üç yüz dört yüz bin lira sübvanse yapmış oluyoruz. Yani bu çok normal. Ha, insan sayısı fazla mı? Şimdi hizmetler açısından bakarsanız kırk altı kişi almışız, elli iki kişi şu an. altı kişi artmış. altı kişi, sebebini de şimdi yani büfeleri de çoğalttık. Biraz büfe sayısı arttı. Bir de bazı kurumların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yani bazı kurumların değil. Yani fazla da şey yapmak istemiyorum. kırk altı kişi ihtiyaç çünkü bu. Birçok kurumumuz alamıyor insan. Biz gönderiyoruz. İsim vermek istemiyorum ama derseniz özel sohbetlerde söylerim. Çünkü onları gerek yok söylemeye. İhtiyaç, bunu yapmak zorundayız. Biz de çalışıp görevlendiriyoruz. Oradaki işleri yapıyorlar. Şimdi kırk altı ile almışız, elli iki kişi de olmuş, altı kişi de artmış. Değişen bu. O da talep arttığı için aldık onları ve bir kısmı büfe sayısını arttırdık. Şimdi köylere de büfe e, önerisi var muhtarlardan. Onu da değerlendiriyoruz. Yani ulaşım, işte gidiş geliş konusunu bakacağız. Uygun olursa çıkaracağız biz büfesini. Artık köylerde de şu gördüğünüz kalitede ekmeği maalesef kaçak böyle altı yedi tane fırın köylere dışarıdan ekmek gelişi var. Kaçak altı yedi noktadan giriş var. Onları da tespit ediyoruz. Bunun nerede piştiği, nereden geldiği, hangi e, sağlık şeyine geçtiği, kodekslere uygun mudur değil midir onları bilmeden gelenleri de önlemek için bir uğraşımız olacak. Yani bunu seçim geliyor, yok işte şudur budur gözünün yaşına bakmadan halkın sağlığıyla oynayanlara karşı onların gereğini yapacağız. Özellikle söylemek istiyorum. Bu ruşeymli e, un ekmeği, şu ekmeği gördüğünüz bir liradan satılıyor. bir lira.
Büyü, tabii büyü. Bunun dört tanesi. Bunun dört tanesi değil mi? Dört tanesini bir liraya satıyor. Ama büyüğünü bir liraya satılıyor, biz elli beş kuruşa satıyoruz. Yani aradaki fark kırk beş kuruş. Neredeyse yarı yarıya arkadaşlar. Biz bunu aradan çekilelim, emin olun ekmeği bir liraya yer Silivri. Bir lira. Yarı fiyatına ekmek yiyorsa bugün fırının, Silkent'in e, işin piyasada olmasından kaynaklanıyor. Bir regüle ediyoruz piyasayı. Onun için altı kişi artmış. Borcu, e, borcu Silkent'in hizmet değeri var. Yani aldığımızdan çok daha kötü durumda değil. Kesinlikle daha da kötü durumdaydı. Bir de kalkmış e, şelaleyi finanse etmişti Silkent o zaman. Şelaleyi de ödemesini yapmıştı Silkent'te. Geldiğimizde bir tane senet bulduk orada. Yani ben başka bir yeri finanse ettirmedim, onu özellikle söyleyeyim. Sadece çalışanlara işte bu ekmek durumunu, onun dışında başka bir yere Silkent'ten bir ödeme yaptırmıyorum. Kendi bağımsız bütçesi içinde çalışıyor. Evet, başka Halil Bey.
Başkanım, e, konuyla ilgili olduğu için nüfus üzerinden gidersek yanılma payımız çok yüksek olur. Silkent'in günlük ekmek e, üretimi ve onu pazar günleri çalışmıyor tahmin ediyorum. Çalışıyor mu? üç yüz altmış beş gün üzerinden gidersek bir rakama ulaşırız. Budur e, esas kazancı. Yani yoksa nüfus işte yüz seksen bin, oradan tekrar e, bölelim dört kişi bir hanede.
Bir haneye alması halinde dört kişilik, yani, yani şunu söylemek istiyorum.
E, ya o rakamı verirseniz bize,
on beş yirmi bin hane bundan faydalanıyor diye kabul yaparsak
işte o da tahmini. Tahmini başkanım, bize e, üretimin günlük adedini verirseniz biz çok kolay onun hesabını yaparız.
sekiz bin e, civarında, on bin, sekiz bin civarında günlük üretimimiz var.
üç, altı, on sekiz,
Yani ama bu, bu rakamı şimdi bu şeyimli ekmek, simitle koyarsak bu rakam daha da artıyor.
bir, sekiz, bir, bir milyon sekiz yüz. Evet.
on bin, on bini buluyor günlük, on bin civarı. Senede üç yüz altmış bin ekmek üretiyoruz. Ama bu ekmeğin fiyatı çok önemli. Şimdi seksen beş kuruşa biz seksen kuruşa satsak regüle edemeyiz piyasayı.
Aradaki farkı diyorum bulduğumuz zaman,
Ha, elli beş kuruşa satarsanız üç yüz altmış beş bin, üç yüz altmış bin tane kırk beş kuruş çarpmanız lazım ki o kadar fark yaratıyorsunuz.
evet.
Yani bu kadar para yapar. üç yüz altmış bin çarpı ikiye bölün elli kuruş diyelim. yüz seksen bin lira, yüz seksen trilyon para yaratmış oluyorsunuz yıllık. Doğru, Cihangir Bey daha güzel bir hesap, doğru hesabı yaptı yani. Bu kadar katkı yapmış oluyorsunuz. E dört yüz bin liralık zarar var. Yani bu çok normal bir e, halk sektörü, üçüncü sektör yaratmak açısından çok önemli bir girişim. Buna dönük sek-, e, sektörlerin de çoğalması lazım. Balıkçılıkta, ne bileyim işte tarımda, başka alanlarda da olması lazım. Evet, Ali abi buyur.
Efendim herkese merhabalar. Kahvaltı için de çok çok teşekkürler. Sayın Başkanım, dört yılın değerlendirmesini özetlediniz. Zaten çalışmanızı biz de yakından izliyoruz, gözlüyoruz. Gerçekten e, önemli çalışmalarınız var. Siyasete de dokunmadınız. Ama e, bazıları siyasete dokunabiliyor. E, örneğin e, Silivri A K P İlçe Başkanı Metin Bey geçtiğimiz toplantıda sizin belediyeciliğinizin eşantiyon belediyecilik ve yolların da e, çakma prestij yollar olduğunu, e, dört trilyonluk borç ödediğinizi, faiz ödediğinizi söylüyor. Bu, bu konularla ilgili acaba ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi ben bugün pek öyle polemik yapmak istemiyorum. Aslında bunu şey yapmıyorum ama Demirel'i seviyorum aslında ama iyi de çalışıyorum, bunu yapmamaya çalışıyorum. Bir hazır cevaplılığımı şeye düşünmüşler. Ben öyle olduğunu da düşünmüyorum. O anki psikolojim çok önemli. Şimdi insan gerilmediği zaman bunları hatırlayamıyorsunuz. Ben gergin olduğumda bunların hepsini aklıma geliyor. Nedense böyle bir şey gelişiyor insanda. Şimdi ben öyle bir psikolojide değilim. Hazır bir cevabım da yok ama vermeye çalışayım. Şimdi e, birincisi hayat biçiminde insana tutunmanın başlangıcı. Çocuk doğuyor. Doğduğunda yanında olacaksınız. Gittiniz hastaneye, kapıda işte anne baba hayırlı olsun diyorsunuz. Ama sonra çıkıp gidiyorsunuz. O anda varsa göstermelik bir kahve bırakıyorlar, bir tane altın takıyorlar. Hayırlı olsun, çıkıyorsunuz. E ne oldu? Bitti. Biz onu yapmıyoruz. Biz bir anne sütünü vitamin nasıl kullanabilir? Bebeğin biberonu, alt bezi, bunları veriyoruz. Başlangıçta öncelikle kendisiyle bir buluşup tanışıp adres alıyoruz. Kimlik bizim envanterimize giriyor. Ondan sonra düzenli böyle ihtiyacı varsa onu karşılamayı taahhüt ediyoruz. Çocuğunu okula başlarken diyoruz ki bizim emanetimiz sağlık, eğitim, onun ihtiyaçları varsa bizim adresimiz, adres bilgimiz bu. Siz bize gelmezseniz biz size geliyoruz. Nasıl durumu çocuğun? Ne yapıyor? Artık buraya getireceğiz konuyu. Artık bizim envanterimize girdi mi bizim denetimimiz, bizim korumamız, güvencemiz altında, izlememiz altında olacak. Bu bir eşantiyonsa bu adı, bu böyle bakıyorsa işte onun dünya görüşü bütün toplayıp üst üste koyduğunuzdaki halet ruhiyesi o kadar demek. Sığ bir anlayış. Bu derinliği görseydi yapardı zaten. Görmediği için insan görmediği bir şeyi nasıl yapacak? Ee, onun için ben onu anlayışla karşılıyorum. Dünyalarımız farklı. Belediyecilik anlayışı farklı. Bakış açısı farklı.
Bunu e, eşantiyon ben asla ve asla bunu eşantiyon olarak küçümseyen insan yılda iki bin tane, iki bine yakın çocuk doğan bir yerde iki bin tane de ölüm var. üç bin beş yüz tane civarında da okula başlayan var. Nüfus sayılarını, yaş gruplarını, ihtiyaçlarını, onların durumunu bilmeyen bir anlayış, belediyecilik anlayışı falan belediyecilik konuşmuyoruz. O, o şirket yönetimidir o. Onu da ne kadar başarılı bilemem. Ama yerel yönetim dediğinizde e, yerel yönetimin sermayesi insandır. İnsanın mutluluğudur, insanın sayılarıdır. İnsanın hayatındaki sayıları yerel yönetim sonuçları gibi göreceksiniz. Askere giden kaç tane? Ölüm kaç tane? Doğum kaç tane? Okula giden kaç tane? İşsiz kaç tane? Engelli kaç tane? E, hasta, yaşlı kaç tane? Ne yapıyorsun bunlarla ilgili? İşte belediyecilik bu. Ama o bazılarının gözünde şey, rezidans, toryum, işte Beyaz Gül İnşaat, Esenyurt'un yan tarafı, altı emsaller, hep böyle yamyam gibi, şey, pirana balığı gibi ne varsa yeşil alan bırakmadan, yani böyle bir belediyecilik anlayışı yok, bitti artık bu iş. İşte görüyoruz yakındaki örnekleri. Damdan dama, camdan cama atlayacak, balkondan el uzatsa tutacak bir metre yeşil alan, nefes alacak alan yok. Taksim'in göbeğinde böyle bir katliam anlayışı Silivri'yle bunu belediyecilik gibi görüyorlar. Dünyanın en önemli belediyecilik anlayışı bu mekanları, bu doğayı koruyarak geleceğe taşımak. En büyük zenginlik burada. Tarım alanları. Yağmalamaya hazır. Bugün biz o planlamanın içinde olmasak bir santimetre kübü bir milyon yılda oluşan ve bitmez tükenmek bir bilmez bir zenginlik varken bunun üstüne bilmem ne projesi yapmaya uğraşıyoruz. O projenin getireceği zenginliği o milyonlarca yıl sağlayacak bir zenginlik var orada. Ama onun farkında değiliz. O yağmur yağdığında kahverengi kıyıların kahverengi olmasının bizde neler götürdüğünü hala bilmiyoruz. Çoluk çocuğa yılın belli ayında askere giderken bak kardeşim bu havlu, havlu ama havlunun bir anlamı ve sembolü var. Senin envantere giriyorsun bizimle. Ben judo karate yapan çocuğa eşortmanını, ayakkabısını, terlediği zaman onun klima cihazını, havlusunu, çalışma odasını, camide namaz kılarken seccadesini, doğum yaparken onun ihtiyaçlarını, öldüğünde taziyesini, hastalandığında ilacını, kan şekerinin ölçümünü, skolyoz taramasını, bunları eşantiyon sayan anlayış, insanı yok sayan anlayıştır. İnsanca bakmayan anlayıştır. Hümanist değildir. O bina olarak bakıyor, yeşil bakıyor, dolar rengi ya da mor bakıyor. iki yüz liranın rengi mor. Öyle bakıyordur. İnsanca bakmıyordur yani. Bu böyle bir anlayıştır. İnsanı yok sayan bir anlayış, belediyecilik anlayışı değildir. Binadır, paradır, arsadır, ranttır. İşte bizim burada ayrılıyoruz. Ben ondan da gurur duyuyorum. Öyle denmesinden de gurur duyuyorum. Bunu yapmaya da devam edeceğiz. Yani böyle bakmaya devam edeceğiz.
Başkanım, Ee, birincisi siz kaldırımları genişletiyorsunuz. Genişletildikçe esnaf da yayılıyor maalesef. Bir yayalaşma kültürü için siz e, çaba sarf ediyorsunuz ama esnaf da yayalara yol vermek, vermemek için maşallah
Yayaların geçme alanı
Şimdi şehir kültürü Fatmacığım şeyle yaşıyor.
ürünlerini başkanım.
Pardon bitir sen şey yap.
Bu bir, onunla ilgili nasıl bir önlem alacaksınız? İkincisi kültür merkezi ve e, otopark ne zaman başlıyor? Üçüncüsü Silivri hızla büyüyor ama e, Silivri'de konaklama yerleri yok. Kles Otel de kapandı. Sadece bu Park Otel. E, bir de aşağıda başka bir yer daha var. Belediye olarak e, sahilde, plajda herhangi bir çalışmanız olacak mı konaklamalarla ilgili? Bu kadar.
Evet, şimdi konaklamalarla ilgili aslında az evvel bu balıkçılıkta verdiğim örnek gibi. Balık tutmaya çıkan insanı arttırmak için al sana tekne, al sana ağ, git balık tut diyerek tutmuyor adam. Alan varsa satan oluyor. Şimdi buraya günübirlik gelenler başladığı zaman bu insanlar akşam oturup yeme içme yaptıktan sonra, hizmet aldıktan sonra saat on iki bir ya kalalım burada dedirtirsek onlara, bu sefer kalmak isteyen varsa onu ağırlamak isteyen oluşacak sektörde. Bakacaksınız o evler atıl durumda olan birçok ev pansiyona dönüşmüş. Bu böyle gelişiyor. Yani bu bir adım bir adım bir domino etkisi yaratıyor. Bir taşı dominoyu bir tanesi dokunduğunda bakıyorsunuz bütün hepsi arka arkaya yıkmaya başlıyor. Şimdi bunu hareketlendirirsek bu talep oluşacak. Şimdi burada öyle bir talebi oluşturmadan yirmi tane pansiyon yapsanız gece çürür onlar boşlukta. Ama bu balıkçılığı, kıyıyı, e, Gümüşaka'yı, Selimpaşa'yı, plajları, restoranları, dükkanları da Parkköy'de aşağısını balık yaptık. Parkköy tamamı et olacak. Etçi, küçük küçük e, salaş, küçük dükkanlar, belki yoğurdunu, sucuğunu, etini satan restoranlar yapacağız orada. Parkköy'ün civarında, o bölgede yapılaşmasını. Burası et, orası balık, şey, burası balık, orası et. İşte köylerde buna benzer yapılaşmalar, yerel işletmeler. Orada balığını, etini.
Başka plajla ilgili plajla ilgili bir projeniz vardı sizin.
İşte ne olacak? Evet, tarihi plajı, plajı yapacağız.
E, duşakabinler halk plajı tarzında.
Eski mavi, e, beyaz ve mavi, e, beyaz duvarları mavi çerçeve olan çok hoş bir nostaljik plajımız vardı. Onu yapacağız. Şimdi bu dediğim yerleri, bu işletmeleri, balık, et restoranlarını, sektörleri açarsanız buraya gelenler, eskiden İstanbul'u hepiniz bilsin bir Sütlüce vardı, mezba. Kapandı, hala uykulukçular orada. Mezba yok, hiçbir şey yok. Adam oraya uykuluk yemeye gidiyor. Yok orada, mezba da kalmadı. Ama adı var. Salaş, küçük, çok hoştu şeyler. Şimdi o Sütlüce'ye biz ne kadar yakınız. Parkköy tarafında bu işletmeleri kurun, bizim burası dolup taşıyacak. Sahilde dikkat edin. yedi bini geçti sandalye sayısı. yedi sekiz bine yaklaştı. Oturmaya yer yok. Çorlu'dan, Edirne'den, Kırklareli, Çerkezköy, Edirne'den insan geliyor. Yolda geziyorsunuz, bakıyorsunuz çoğunu tanımıyorsunuz ki Silivri'den, dışarıdan gelenler.
Şimdi bu çekim merkezi, bu canlılığı ve çekim alanını buralara taşıyıp çoğaltmamız lazım. Ortaköy'e gelecek, börek yiyecek, et yiyecek, Çanta'ya gidecek, Değirmenköy'e gidecek, Çavuşköy'e gidecek. İlçenin her bir tarafında ekonomik değerler yaratırsanız hizmet sektörü de gelişir. Tarihi saraylar var. Kanuni Sarayı, Yavuz Selim'in Sarayı. Küçük e, İskender'in Selanik'te bir şeyini buluyorlar, gömüsünü, e, Tümülüs. Tümülüsü kazıyorlar. Bizim Selimpaşa'da iki tane var. yedi bin yıllık. Bir tanesini buluyorlar, kazıyorlar, giriyorsunuz İskender'in babasının e, mezarıymış. Bak İskender'in de değil. üç milyon kişi gidiyor senede. Etrafında neler var biliyor musunuz? Kardeş belediyemiz giderken istiyorum görmenizi. Etrafında belki yüzden fazla dükkan var, iş yeri. Bir tane tümülüs orada bin kişiye iş sağlamış. Hediyelik eşya satan, restoran, halıcısı, kilimcisi, İskender'in resmi, babasının kılıcı, bilmem şapkası. Derken orada parklar, bahçeler, yüzden fazla esnaf. Şimdi Yavuz Selim Sarayı'yla Kanuni Sarayı'nı yan yana restore edin, etrafına da bir park yaptığınızı düşünün. iki yüz tane dükkan. Aziz Nektarius'un evini şuraya yapın, şu mahalle tamamı taverna, pansiyon olacak. Bir tane ev, bir tane. Evin değeri ne kadar biliyor musunuz? iki yüz elli bin dolar maliyeti. iki yüz elli bin dolar para harcayacaksınız, iki yüz elli milyon dolar katkı yapacak buraya. üç milyon kapasitesi var.